Hello.
Yeah.
Merhaba arkadaşlar. Emircek Adam'ın YouTube kanalına hoş geldiniz.
This is open but not number.
Bugün sizlere karavanları göstereceğiz.
This black one. Maybe it's customer.
Hazırsak başlayalım.
Because it's very clean. Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerika'da karavan çekmeye geldik. Amerika'da bulunan büyük, devasa karavanları çekmeye geldik. Türkiye'de bu modelleri yok. O yüzden bugün Dylan's R V'ye geldik. R V Center'a. R V e, İngilizce'de karavan anlamına geliyor. Karavanın kısaltması, yani truck vesaire diye aratırsanız bulamıyorsunuz. Amerika'da ya da İngilizce karavan aratmak istiyorsanız R V diye aratırsanız bulabilirsiniz. Şimdi gelin hadi hep beraber çekime başlayalım. Bir de beni böyle çek, Ceyda Kasabalı tarzı. Arkadaşlar Ventana ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Karavanlarla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Biz bayağı böyle geçerken görüp heveslenen tayfa olarak bakacağız bugün. Aa burası iyiymiş, burası kötüymüş. Yani karavan bilen arkadaşlar, teknik bilen arkadaşlardan özür diliyoruz. Biz bayağı meraklısı olarak gezeceğiz. Ne özelliği var bilmiyoruz ama bu arada içerideki arkadaş, satıcı arkadaş dedi ki bu, bu marka bu işin tapıdır. Yani en üst kalitelisi budur. Hadi gelin Ventana'yı gezelim. Evet arkadaşlar, içi şöyle söyleyeyim. Yani İstanbul'da bundan küçük evleri kiralıyorlar insanlar. Yani İstanbul'lu arkadaşlar beni daha iyi anlayacaklardır. Bundan küçük ev var bir sürü. Özellikle İstanbul'da. Şimdi baştan başlayıp şeye doğru gidelim. Arkadaşlar inanılmaz bir yolcu ve sürücü koltuğu var. Yani şöyle söyleyeyim, bu kadar rahat evde koltuk yok normalde birçok kişide. İnşallah otopilotu vesairesi vardır. Çünkü ben böyle bir şey kullanacak olsam yolda kesin uyurum yani. Hani böyle bir rahatlık yok. Kesin uyurum. Yani hiç şans yok. Şunu da indiriyoruz. Yolcununki de aynı şekilde. Şuradan bunu şimdi bir tane tuşu vardı. Tırdan dolayı biliyorduk ama oynamayacağım. Ya böyle bir şey yok. Bu sürülür ya. Yani bunu nereye gideceksek gidelim. Ben bunu uyurum. Yolcununkinde de bu arada şey var. Baldır desteği falan da var. Yani inanılmaz. Sadece ön tarafına bile aşık olunur aletin. Ha, soldan da kol dayaması var. Oo nefis. Fena ya. Oynamayacağım. Tamam. Kokpit efsane. Şimdi karavanlardan izlediğimiz kadarıyla, yani biz de sadece YouTube'dan video izleyerek biliyoruz karavan olayını. Burası oturma yaşam alanı kısmı. Bunlar tabii dışarıya doğru açılıyorlar. Şu anda da bu açık hali. Geri yolculuk yapacağınız zaman geri buraya kadar ikisi birden kapanıyor. Şu anda açılmış haliyle birlikteyiz. Koltuklar yine dediğim gibi efsane, baba koltuğu diye geçen Türkiye'de koltuklar. Hani burada oturup sohbet etmek, vakit geçirmek inanılmaz keyifli bence. Burası da tam bir kestirme koltuğu. Yani böyle gün içinde kampta, kamptasın, deniz kenarına çekmişsin vesaire. Dön burada bir yarım saat, bir saat burada uzan koltuğu. Buradaki oturma alanları yetmemiş. Bir de burada böyle ufak yemeğinizi yiyebileceğiniz bir alan var. Biliyorsunuz birçok karavanda şurası yok ama illaki bu var. Miniciklerde bile şu var. Tahminimce bu katlanıp aynen aşağıda iniyor. Onun dışında burada Hafif sıkışarak dört kişi, şuraya da bir sandalye portatif varsa beş kişi rahat kahvaltı, yemek yiyebileceğiniz alanı da var. Dediğim gibi bakın biz şu anda dışarıdayız. Şu açıdan gelirsem Burak, bu kadar daha dışarı çıkmış bir durumdayız. Arkadaki de gözüküyor. Normalde ka- karavanın şeyi duvarı gözüktüğü yerde. Biz bu kadar da şu anda dışarıdayız. Güzel bir mutfağımız var. Mutfakta bunlar da klasik hep şeylerde karavan videolarında gördüğümüz seyahat boyunca kapalı tuttuğumuz aparatlarıyla. Dolapları da bayağı büyük ve kullanışlı. Yani dediğim gibi bundan küçük ev biliyorum ben bir sürü. İşte mikrodalga fırını, sanırım bulaşık makinesi. Gelmiyor ama bulaşık makinesi olduğunu düşünüyorum. Çekmeceler. Yani kampa giderken evinizi buraya sığdırıp gidebilirsiniz. Çift kapaklı bir buzdolabı. Yine bayağı büyük, yani evdekiler kadar büyük. Normalde karavanlarda biraz daha küçük modeller oluyor. Gelin bir tuvalete bakalım. Oo bak. Bunu daha önce bir yerde görmüştüm. Aşırı mantıklı bir kapı. Tam menteşeden açılmıyor. İçeriği de bitirmiyor. Seni de şey yapmıyor. Süper bir bence açılış kapanış tipi var. Buyurun sizi de şöyle kameradan içeri alalım. İçeride güzel bir klozet. Dar değil gayet. Yani uçaklardakinden bir tık büyük hatta, öyle diyebilirim. Aynalı dolabımız. Yine burada bir sürü eşya gözümüz. Ondan sonra bu kapı gibi gözüküyor ama bilmiyorum neye dönüşüyor. Bayağı açılabiliyormuş. Lavabosu. Ve burada da duşumuz var. Duşakabinli. Gayet yine şurada da oturağını yapmışlar. İnanılmaz geniş. Gerçek mermer mi? Değil. Mermer görünümlü plastik. Çünkü mermer zaten ağırlaştırırdı diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, bilgim yok ama herhalde hikaye öyle gidiyordur.
Kesinlikle.
Şimdi geldik yatak odasına, ana yatak odasına. Bayağı büyük bir ikiz yatak var arkadaşlar. Şöyle üstüne oturayım. Hani oradan büyüklüğünü anlayın. Karşısında bir televizyonunuz var. Ee, burada bir gömme dolabımız var. Bakalım içine. İçinden ceset meset çıksa video bir milyon izlenir. Bak şu an izlenmeyiz ama biri çıksa izleriz. Bu arada kesin açılmasın diye bir kilidi var bunun. Heh. Tamam. Yavaştan karavanı da çözüyoruz. Bize verseler üç günlüğüne bunu, biz bunu çözeriz. Aynen. Şurada bayağı...
Oraya bence bir kişi yatar ya.
Valla şurada kutu bas mıdır? Cubappa cuppa bir... Şu malzeme kutu bas videosu şeyidir de yatak odasında onun ne işi var? Şunu geri kilitleyelim.
Şuraya da bir bakalım. Oo. <laughs> Çamaşır ve kurutma makinesi de yanınızda. <laughs> Ben diyorum.
Yok artık.
<laughs> Değil mi? Çok iyi değil miymiş yalnız? Süper sürpriz oldu.
Amerika'da birçok evde yok bu ya.
Aynen. Amerika'da benim video var işte yani gidip nasıl yıkıyorsunuz toplu halde diye.
Millet laundry'e dışarıya çıkıyor ya.
Burada kampa, ben burada yaşarım. Ev almayıp bunu alsak kamplara kaç lira ödüyoruz acaba?
Kesinlikle mantıklı bu.
Ya çünkü ev fiyatları herhalde bir üç yüz elli dört yüz binden başlıyor bildiğim kadarıyla. Sen daha iyi bilirsin. Ama bunların internette baktığım fiyatıyla, bu arada açıklamaya buranın linkini de koyarım. Fiyatlarına da oradan bakarsınız arkadaşlar. yüz yirmi yüz otuz bin dolara falan bunun en lükslerini alabiliyorsun yani. Hani uçuk bir şeyini almadığın sürece şunlar bile yüz yirmi yüz otuz bin dolarlara var. Gayet güzel. Bu da televizyonlu vesaire. Şurada ne var? Ha, burası okey. Burası şeyimizi kapatma yeri. Ne derler ona? Yatak odanızı o tarafla ayırmak istiyorsanız ayırabiliyorsunuz. Ama bu arada bu iki kişilik, oradaki deri koltuğa birini alırsak ancak. Şuraya birini yatırırsak üç kişilik olacağını düşünüyorum. Şunlar uzunlamasına yatıyor çünkü. Onun dışında inanılmaz keyifli bir modeldi. Güzel. Arkadaşlar yan taraflarda da çeşitli bölmeler var. Şu anda bu araç boş bir araç olduğu için içleri genelde boş ama bunda bir şey yok. Mesela buraya valizlerinizi vesairelerinizi koyabilirsiniz ya da kamp malzemenizi varsa koyabilirsiniz. Sonra burada dışarıya doğru çekilen raylı bir sistem var. Buna ne yapılıyor bilmiyorum. Sayın karavancılar, bilenler yorumlara yazsın ama yani bu da e, çekiyorsun, burada bir alan oluşturuyor dedi. Ama bu raylı arkadaş ne bilmiyorum. Şurada bir yerde televizyon vardı. Şu muydu? Bakıyoruz. Ha, bu da şeyin televizyonu. Ee, aynen şeyli. Ahtapot mu deniyordu ona, ne deniyordu? Gelebiliyor ön tarafa doğru. Hepsi yan açılıyor. Bu niye üst açılıyor? yüzde doksan yağmurdan televizyonu korumak için bu kapağı üstü açmışlar. Bunu da ben uydurdum şu an. Büyük ihtimalle mantıklı uydurdum ama yani. Böyle kapakları da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bu alanlar dışarı çıkmış halleri. Bunları seyahat esnasında içeri toplayıp normal bir otobüs büyüklüğünde, kamyon büyüklüğünde bir hale getiriyorsunuz. Öyle gidiyorsunuz. Hadi gelin diğerlerine gidelim. Arkadaşlar şimdi de bu arkadaşla birlikteyiz. Modeline bakıyorum. İn, inanılmaz İngilizcemle Freightliner diye uyduruyorum şu anda. Freightliner'dır ben, bence bunun ismi. Bu zaten Amerika'da kamyonları görebiliyorsunuz. Bu burunlu kamyonların birçoğu bu modelden zaten. Şimdi bunlar karavan olarak Super C diye, Super C diye geçiyor. O yüzden önündeki rakamda normal numaranın başında C o yüzden var. Bu şeyin adı burunlu kamyonlu olan karavan modelleri Super C geçiyor. Bayağı bildiğiniz kamyon zaten aslında. Hadi yavaştan bir içine geçelim.
Arkadaşlar bu şu anda direksiyon koltukla birleşik gibi gözükse de mükemmel bir iniş yapacak şimdi. Oh mis gibi. Şu anda tam bir şey Euro Truck oynuyor gibiyim. Kamyonumuzla birlikte aynalarımız, görüntümüz falan. Bence diğerinden sürüş açısı daha hoşuma gitti. Dışarıdan bakınca o daha hoşuma gitmişti. Ama bence bunun sürüş hissiyatı daha güzel. Hangisi daha konforludur bilemem tabii ama bunun da koltukları yine inanılmaz rahat. Bu koltuklarla yolcu ve siz inanılmaz bir yolculuk yaparsınız. Hadi arkaya bakalım. Burası ne alanı? Altı şömine. Büyük ihtimalle elektronik bir şömine ama ha televizyon bence çıkacak buradan diye düşünüyorum. Televizyonun tuşları genelde şurada oluyor. Oradan televizyon televizyon şalteri açık olmadığı için ha burada tuşunu buldum, bakalım yiyecek mi? E, e, ha ha vallahi çalışıyor. Deminkinde çalışmamıştı. Karavanı çözeceğiz biz Burak'la ya. Bize verseler üç gün okeyiz biz yani. Televizyonumuzu nerede izliyoruz? İkili koltuğumuza oturuyoruz. Baba koltuğumuzun ikilisine. Yandan da şunu açıyoruz. En sevdiğimiz film neydi? Açalım hemen dizimizi. Şuradan tuşumuzu açalım falan. Güzel. Buradan kahveni mahveni aldın, oturdun. Güzel. Yaşanır. Keyifli. Kapattım bak. Onu, onu becerebiliyorum. Üst tarafları değerlendirememişler. Buraları da koyabilirlerdi. Televizyonun olduğu bölüm. Şöminenin altından yakıyorsunuz. Deminki gibi yine bir yemek yeme alanımız var. Aynı büyüklükte aşağı yukarı diğeriyle. Bunu da yine buradan kapatıp bence normal alanda yapabiliyorsunuz. Yemek için de güzel bir alan. Burayı şeye çekmek lazım. Deniz tarafını arabanın buraya vereceğim. Ben genelde yemeği burada yiyeceğiz. Oradan da televizyon bakıyoruz zaten.
Kesinlikle.
Ne gerek var? Yemeğimizi deniz manzaralı. Buraya yanaştıracaksın. Mantıklı. Mutfağımız. O tezgah sana yetmez ablacım. Bundan da istiyorsan abicim diyorsan tık büyütüyorsun. Lavabomuz yine ikili bir lavabo var. Ondan sonra güzel bir ikili ocağımız var. Mikrodalga fırınımız. Gözlerimiz. Bakalım burada yine göz mü? Burada da bir gözümüz var. Aşağıda da çekmecelerimiz. Ben mi bastım bilmiyorum. Güzel bir aydınlatma var aşağıda. Mutfağın şeyini. Living şuradan bir basayım. Güzel. Oynanıyor. Bütün şeyler de buradan. Deminki iki kapalıydı. Bu da yine evdeki buzdolaplarından aynı muhabbette. Şurada da kilidi var. Şu anda uğraşmayacağım. Gayet büyük bir dolabı var. Bu da yine keyifli bir yeri var. Burada bir normal lavabo var. Sadece lavabo. Ve şurayı kilidi açarsak eğer yine mahremiyet bölgesi. Deniyorum.
Aynen, mahremiyet bölgesine geçiş yapıyoruz. Hani bir özeliniz istiyorsanız orada yatanlarla burası bir ayrılsın. Bir lavabosu var burada. Şuradan da profesyonel kameramızın suratını göstermiyor ama göstereceğim ben onu. Buradan da yine buranın ışıkları. Bence bu kadar büyük bir kapı bu menteşeyle olmamış. Bak deminki modellikti bence bu. Şu anda çok alan kaplıyor şu. Bak nereye kadar gidiyor bir de. Çarpıyor falan, olmamış yani, yok. Bence şu duşakabinin şeyinden dolayı büyük ihtimalle. Yine büyük bir duşakabin var yalnız. Havalandırmasını açıyoruz. Burası yine güzel. Su pompamızı yine açmayalım. Gelelim yatak odasına. Diğer iki kadar keyifli bir genişliği yok. Burada şey için, e, hatta sizin için yapıyorum. Diğer tarafa geçmek için ayakkabını çıkarıp bu tarafa geçmen gerekiyor. Solda uyuyan kişiysen eğer, şöyle geçiyorum sola sizin için. Solda uyuyan kişiysen eğer, sabah sen erken kalktın, eşini uyandırmadan üstten atlayıp geçmen lazım. Birazcık burası kullanışsız olmuş gibi geldi. Yani şurada çok da şey kullanmışlar. Ee, ne derler ona? O yüzden bu dolaplar yüzünden çok şey yapmış. Ne diyorsun? Burası biraz klostrofobik.
Oraya çekmece koyduklarına göre şuraya bu yatak açılıyor büyük bir ihtimalle.
Ama o açı da yetmiyor. Dediğine katılıyorum.
O zaman o çekmeceler nasıl açılacak?
Oradaki çekmeceye nasıl ulaşacağım? Şey mi acaba? Adam arkayı açmamış olabilir mi?
Aa evet.
Öyle bir şey olabilir. Bu ikisi <laughs> açılıyor olabilir. Yani biz şu an o zaman mantıklı olur.
Kesinlikle kesinlikle evet.
Şu an çekmece olmasa okey de. Abicim burayı niye açmıyorsunuz? Biz burada yanlış tanıtıyoruz karavan klostrofobik diye. Gayet keyifli o zaman televizyon televizyon. Mükemmel ya.
Böyle de samimi ama.
<laughs> Ha, onu istersen <laughs> daraltabilirsin. Bence de. Burada mı? Değil. Aha, al işte. Yine kayıttayız değil mi abi?
Hı hı.
Çamaşır kurutma makinen yine var. Yerinde iyi. Ama ha buldum gibi. Bir tuş buldum. Ama bu kadar değil. Ona inandık yani. En azından şu gidiyor olması lazım. Çekmece var. Mantıklı. O zaman hatunu uyandırmadan geçebiliyoruz sabahları. Okey. Bunu da alabiliriz. Tamam. Güzel. Gücüm yetmedi. Kolum yetmedi oraya. Diğer tuşa basıyorum. Mutfağa alıyorum. Gayet. Gele, gelemiyor muyuz?
Kapanmış hali de bu.
Aynen.
Yok iyi yürüyebiliyorsun.
Aynen öyle. Yine geçebiliyorsun tabii canım. Lütfen yani. Şimdi.
Çok iyi. <laughs>
two seven nine, one four six one, and we'll take care of you.
Aynen, buraya gelirseniz Mark'ı bulabilirsiniz arkadaşlar.
What's that?
Yeah, I said to call the Mark.
That's right, Mark Major. Easy to remember.
Ha.
Easiest name in show business.
Yes. <laughs> Aynen. Arkadaşlar şimdi de bir tane Ford F beş yüz elli ile birlikteyiz. Bu modelde bir tane deneyelim dedik. Ee, rica ettik, sağ olsunlar bir tane de bundan açtılar. Şu üstündeki herhalde karavanın markası diyor, düşünüyorum. Bu bildiğiniz Türk, demin benim videolarda da gösterdiğim Ford F iki yüz elli, F üç yüz elli gibi bu F beş yüz elli daha büyük çift dingillisi. Gayet böyle dışarıdan daha ufak duruyor. Demin şunu çekmiştik bu arada, Super C'yi. O bildiğiniz kamyon. Bu ufak duruyor ama şimdi içine girince farkı anlayacaksınız. Hadi gelin içine girelim. Evet arkadaşlar, de, demin de dışarıdan söylediğim gibi içi o kadar da küçümsenecek gibi değil. Hatta bence yani boyut olarak bakmadık özelliklerine ama sen ne diyorsun Burak bilmiyorum. Kamyonla aynı, Super C ile aynı özel büyüklükte.
Aynen.
Şu alan inanılmaz bir ferahlık katıyor ama yine klasik önden başlayalım, arkaya doğru gelelim. Arkadaşlar dediğim gibi bu Amerika'da en meşhur olan o pick-up'lar, truck'larla aynı. Zaten aletin şeyi de kalıbı da aynı. Sürüş hissi de aynı. Bunu sürmek bence çok çok daha kolay. Çünkü bildiğiniz pick-up sürüyor gibisiniz şu anda. Duruş açısı, konsolu vesairesi, aynaları, her şey daha aynı. Sadece tahminim bir gösterebilirsem Burak. Bunun aynasını biraz daha çıkartmışlar. Normal F'lerden bir tık daha uzun dışarıya doğru. Çünkü şey dışarıyı daha rahat görüyorum. Bunun arka kabini çok geniş diye. Normalden bir tık daha uzun bir yer kullanmışlar. Dedim bu deminkiler kadar rahat bir koltuk değil açıkçası. Yani normal bildiğiniz bir truck koltuğu. Ekstra deri belki, bilmiyorum onlarda deri ne kadar var yok ama mükemmel deminki gibi pufuduk mufuduk değil. Bildiğiniz truck. Hani bunu sürerken arkanızda bir şey olduğunu sürüyorsunuz ama pick-up özelliği var. Gayet de kameralı bir dikiz aynası kullanmışlar. Onu da şey yaparız. Hadi arkaya devam edelim. Arkadaşlar bunun diğerlerinden bir farkı bu önde dışarıdan gördüğünüz o çıkıntı bir yatak. Yaklaşık da ikiz yatak boyutunda bir yatak. Normalde sürüş esnasında burada dursa da ya da daha gizleyeceğimiz bir yeri vardır belki. Şunu şuradan kolayca çekip buraya alıyoruz. Sizin için yine tabii ki çıkıyorum. Bakmazsam olmaz. Baya ikiz yatak yani. Bir de buradaki manzaradan dolayı efsane bir açısı var. Hani sabahleyin uyandınız, şöyle gökyüzünü izleyebileceğiniz de bir alanı var ayağımızda burada.
Kameramanımızı da çekelim yine, sağ olsun. Burak bize her zamanki gibi yardımcı oluyor. Bence bildiğiniz ikiz yatak. Burada uyunur yani. Arka bedroom'unkine geçeceğiz ama burası da keyifli.
Abi gayet güzel ya.
Ha, bu arada şeyimiz de var yani. Özel hayatın gizliliği lütfen yani. Burada yatıyorsunuz diye korkmayın. Gece oradan mutfağa kalkan sizi görmek zorunda değil. Bunu kapatıyorsunuz.
Aynen.
Mis gibi yatıyorsunuz.
Portakal suyu veriyorlar arkadan.
<laughs> Aynen. Şimdi yine ikiz şeyimiz var arkadaşlar.
Biz
İkili baba koltuğumuz. Bu da yine açılıyor gibi ama tuşunu ha buldum bakalım. Oo bak bir de bu hafif bak şöyle öne de getiriyor bak. Bu iyi. Arkaya bakayım. Ama geri yatmazsanız hani beyefendi biz bununla bu yatıyor. Ben bilemedim. Kitlenmiyor. Ama güzel. Televizyonumuzu izlemek için yine güzel bir açı. Bunda bir de ekstra kahvenizi, kolanızı koyacağınız alan da var. Bunu kapattık. Diğeri de aynı şekilde yine. Gözlerimize bir bakalım. Ekstra bir şey görebilecek miyiz? Bunlar boş. Şurada böyle sanki bir kontrol alanı gibi bir şey var. Televizyon burada gizli değil. Ama bunun emin olun ilk çektiğimiz büyük de de ikinci kamyon gibi olan da Super C'den de daha büyük bir oturma alanı var. Yani buraya demin iki kişi anca sığıyordu. Ben söyleyeyim. Sıkışarak üç kişi, üç üç altı kişi oturursun buraya.
evet.
Yani yemek alanın birazcık dar olur. Küçük bir operasyon yaparsın ama şuraya da bir sandalye at. Şurada yedi kişi yemek yedirtir. dört kişi rahat rahat yayılarak. Yine bu da kapanabiliyor. Camlarda bu arada sineklikler vesaireler var arkadaşlar. Hani nasıl açılıp kapanıyor çok emin değilim. Çok da kurcalamıyorum o yüzden. Ama bunda tablo da var. Belki ondan iki yüz elli bin dolardır. Yani hani belki bu yirmi bin dolarlık bir eserdir. Bilemiyoruz. Şimdi mutfak alanımıza geçelim. Yine kapaklı çift lavabolu. Bunun adı neydi bilmiyorum. Bu temizleyen arkadaşlar buraları birazcık şeyle bırakmışlar. Pembiş pembiş her yer. Şöyle kapattım. Yine musluğumuz gayet güzel, keyifli bir mut, musluk. Bakalım mutfağımızda yine alanlar, dolaplar kullanılmış. Şurayı bakıyorum. Burada böyle bir çekmeceli bir alan var.
Hı hı.
İçinde daha böyle kapkacak diye düşünüyorum. Koyulabilir bir alan.
Mesela diğer büyüklerde sırf gazlıydı, elektrikliydi.
Ha, aynen.
Onda iki tane de tüplü de koymuşlar, eklemişler mesela.
Aynen. Doğru. Bu ikisini elektrikli tüplü, bunu gazlı kullanmışlar.
Hı.
Mantıklı. Burası da çöp kutusu kullanmışlar arkadaşlar.
Yine bir tane mikrodalga fırınımız var.
Oo.
Böyle kebaplı mebaplı. Sen burada coşarsın gibi geliyor yani.
Aynen.
Burak Burak da eski gurmelerden olduğu için Burak'ın da kanalı ile ilgili bir çalışmalarımız var.
Mikrodalganın içi diner gibi.
İnşallah onu da aktifleştirince açıklamalara onları da koyacağız. Sonra he?
Bir gün. Bir gün.
Yapacağız, yok. İnanıyoruz. Ben başlatacağım seni yani. Burada yine buzdolabı kilidimiz var ama bu kolay bir kilitmiş. O yüzden bunu açıp gösterebiliriz. Yine büyük bir buzdolabı var. Haydi. Bu sıvı neyse geldi en son yani üstüme. Çamaşır suyu değildir inşallah. Mutfak bu şekildeydi. Banyomuzda da bak bunun kapısının açısında bir sorun yok. İçerisi de geniş. İşin ilginç yani kamyondan ve şeyden daha kullanışlı bir alanı olması komik ama bakalım burada duracak bir alanı var mı? Yok. Girelim. Yine geniş bir klozet alanı var. Bol kapaklar kullanılmış yine her köşede vesaire. Buranın da içi aynı şekilde. Lavabosu da geniş. O pembiş arkadaşlar her yerde var. Bu arada tuvaletleri gösterelim şöyle. Direkt kendi şeyi var. Karavana özelleri diye düşünüyorum. Duşakabinimiz de bu şekilde. Duracak mı? Durmayacak. Duşakabinimiz de gayet yine geniş. Bunda oturamazsın. O alan birazcık şampuan koymak için olmuş. Diğerleri oturmalıktı da. Ama yine de içi geniş bayağı. Şuradan da yolculuk kilidimizi de kapatalım. Arkadaşlar bir önceki kamyonda da hikaye aynıydı. Buradaydı çekmeceler. Biz önce cahilliğimizden anlamadık ama Burak çekmeceyi gösterdiği için çok mantıklıydı. Açılıyordu. Bunu açabildik. Onun bir sıkıntısı vardı, anlamadık. Açılıp kapanmadı ama bu gayet gördüğünüz gibi arkaya gitti ve inanılmaz geniş bir yatağımız var. Yani bu da yine kocaman bir ikiz yatak. Rahat mı? Mükemmel rahat da değil. Ben sana söyleyeyim. Şurada bitti şeyi. Pofidikliği yani.
Ses geliyor bir de.
Şarıl şarıl bir, bence sıfır yatak olabilir içinde. Aynen. Bak.
Hmm, evet.
Yatağı sıfır büyük ihtimalle. Bu alet de sıfır olabilir. Bilmiyorum yani. Bir kullanılmışlık görmüyorum içinde de. Yatak sıfır. O hışır hışırlık oradan. Ee, yine güzel penceresi falan dev gibi.
Dekor, dek, dekor hakkında ne düşünüyorsun? Birazcık yaşlı işi gibi duruyor sanki ama.
Ya diğerleri de aynıydı. Evet, saçma bir ahşap. Yani o kısmı biraz daha modern dizayn ettirilebilir.
Evet, modern olsa daha şık olabilir yani.
Yani kendine kendine özel yaptıracaksan kesinlikle değil yani, bu değil.
Aynen.
Deminkilerde de aynısı vardı. Değinecektim, unuttum, doğru söylüyorsun. Yine burada da gayet büyük alanlarımız var. Ne diyor buna? Bir şeyler diyor. Dikkat edin diyor, akıllı olun diyor. Limitleri var bunun, çok da zorlamayın diyor. Tamam dedik.
Onun dışında yatağın üstünde tuşlar var. Kumandalar orada ama burada değil. Bence o yoksa eksik. Sadece buradaysa tuşlarımız mantıklı değil. Ben yattıktan sonra da bir şeyleri kapatmak isteyebilirim.
Var, vardır.
Belki yine vardır da cahilliğimizden bulamıyoruzdur. Şuradan arkadaşlar çevirerek sinekliği hiç açmadan açık hale getirebiliyoruz. Türkiye'de Was ist das dediğimiz Alman modelin bu ters versiyonu. Bu şekilde açıp yine kilitleyebiliyoruz. Sinekliğimiz de burada. Heh, tamam, şeyi buldum. Bak burada da şeyi var abi. Yani gece yatarken takacağımız arka. Biz değiliz değil mi? <laughs> Gece yatarken de indireceğimiz perdelerimiz bu şekilde. Şu önce bir şunun açılışına bakıyorum. Bu bayağı sınırsız açılıyor. Ha, arkada merdiven de var. Ona da bir bakarız. Tepedeki herhalde bir şeyleri kontrol ya da bir şey varsa ona bakarız.
Ha.
Bu ne kadar gidiyor ya da durabiliyoruz bilmiyorum ama zaten öyle bir exit yazıyor ki bir şey olsa buradan kaçacağız anladığım kadarıyla.
Evet. Çıkış orası.
Aynen, bence
Oraya zaten sineklik de koymamışlar bu yüzden.
aynen doğru söylüyorsun. Bu iş güvenliği olmuş. Bu yine yatış pozisyonu. Dur canım. Aynen. Gayet. Yine bu güzel. Ben beğendim yalnız kompak olarak.
Ben de beğendim.
Diğerlerinden daha güzel.
Ben de beğendim.
Park yeri daha kolay bulursun. Bir de ne dedi demin Mark?
Daha samimi, evet.
Ee, şey dedi ya.
Sahillerde falan çok rahat park edebiliyorsunuz abi.
Değil mi? Aynen. Park edebiliyorsunuz. Diğerlerine edemiyorsunuz. Büyük ihtimalle yasa izin vermiyor. Eyaletler izin vermiyorlar. Bunda da yine kilidi açıp mahremiyetimiz aramızı ayırabiliyoruz. Arkadaşlar karavanlar bu şekildeydi. Birkaç çeşit çekmeye çalıştık sizin için. Türkiye'de olmayan modellerden. Bu tarz Amerika'da yine değişik gördüğüm şeylerin videosunu çekeceğiz. Burak yine sağ olsun bana yardımcı oldu. Bu tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Diğer videolarla yine birlikte olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler.